2 Mayıs 2013, Kaliforniya, ABD. Irak Savaşı gazisi ve adli bilimler öğrencisi olan 36 yaşındaki Maribel Ramos, ardında hiçbir iz bırakmadan ortadan kayboldu. Ailesi ve arkadaşları için endişe dolu bekleyiş, 2 hafta sonra genç kadının cansız bedeninin sığ bir mezarda tanınmaz halde bulunmasıyla son buldu. Bu şoke edici keşif tüm ülkeyi sarsarken akıllarda tek bir soru vardı. Maribel Ramos'un hayatına neden ve kim tarafından son verildi? Sessiz Gece YouTube kanalının Kan Kokusu serisi hazırsanız başlıyor. O sabah genç kadının üniversiteye gitmemesi onu tanıyan herkes için alışılmadık bir durumdu. Disiplinli, kararlı ve hayatını planlı şekilde sürdüren biri olarak bu davranışı beklenmedikti. O, günübirlik kararlar alan biri değildi. Her sabah aynı saatte evden çıkar, eğitimine gecikmeden devam ederdi. Bu yüzden yakın çevresi ilk başta bir aksilik olduğunu düşünse de kısa sürede endişelenmeye başladı. Okuldan bir arkadaşı gün boyunca ondan haber alamayınca ailesine ulaştı. Aile bireyleri aramalar cevapsız kaldıkça içlerine doğan huzursuzluğun arttığını hissettiler. Her geçen saat umutsuzluğu biraz daha derinleştiriyordu. Aile hiç vakit kaybetmeden genç kadının yaşadığı eve gitti. Sitedeki otoparkta aracı yerindeydi. Daire kapısı kilitliydi ama içeriden köpeğin sesi geliyordu. Kız kardeşi ve kuzenleri ne yapacaklarını bilemez halde hemen yetkililere ulaştı. Orange County Polis Departmanı ihbarı alır almaz ekipleri hızla yönlendirdi. Polis ekipleri olay yerine vardığında aileyle birlikte içeri girildi. İlk bakışta herhangi bir zorlama izi yoktu. Camlar sağlamdı, kapılar yerindeydi, evin genel görünümü sakin gibiydi. Ancak yatak odasına girildiğinde küçük ama kritik bir detay dikkat çekti. Yatak toplanmamıştı. Bu, onun alışkanlıklarına tamamen aykırıydı. Her sabah evi düzenlemeden çıkmayan biri için bu görüntü olağan değildi. Ayrıca bir yastık kılıfı eksikti. Bu tür küçük, kişisel detaylar yakın çevresinin dikkatinden kaçmadı. Aile, tüm bu anormalliklerin bir araya gelmesiyle durumun ciddiyetinin farkına varmıştı. Kız kardeşi onun asla dağınık bırakmadan evden ayrılmadığını belirttiğinde olayın seyri tamamen değişti. Ekipler artık klasik bir kayıp başvurusunun ötesine geçti. Cinayet birimi derhal devreye alındı.
Genç kadının geçmişi, karakteri ve çevresi derinlemesine araştırılmaya başlandı. Onun hayatı mücadele ve azimle doluydu. Çocuk yaşlardan itibaren sorumluluk sahibiydi. Annesi uzun saatler çalıştığı için evin içinde çoğu zaman bir anne gibi davranmış, kardeşlerine göz kulak olmuştu. Bu yüzden erken olgunlaşmış, küçük yaşta hayatın zorluklarıyla tanışmıştı. Disiplinli, hırslı ve hedefleri olan bir yapıya sahipti. Polislik mesleğine duyduğu ilgi onu bu yöne yönlendirdi ve okulunu bitirdikten sonra Emniyet Teşkilatı'nda görev almaya başladı. 2001 yılında ise daha büyük bir adım attı. Ülkesine hizmet etmek için ABD ordusuna katıldı. 11 Eylül saldırılarının ardından Irak'a gönderildi. Görev süresi boyunca sahada aktif olarak bulundu ve zor şartlarda ayakta kalmayı başardı. Askeri disiplinle harmanladığı yaşamı onu daha da güçlü ve dayanıklı biri haline getirdi. 2008 yılında gazi olduktan sonra terhis edildiğinde durmayı düşünmedi. Aynı yıl California State University Fullerton'a kaydoldu. Ceza adaleti alanında eğitim aldı. Kendine yeni bir yaşam kurmaya çalıştı. Annesiyle birlikte taşındıkları evde hayatını yeniden inşa etmeye başlamıştı. Fakat bu sakin dönem uzun sürmedi. 2009 yılında annesinin hayatını kaybetmesi onun için büyük bir darbe oldu. Manevi destek kaynağını yitirmişti. Yine de ayakta kalmaya çalıştı. Hayatına bir yön vermek için Gaziler İşleri Bakanlığı'na başvurdu. Yoğun ve tempolu bir hayat sürdürüyor. Duygusal boşluğunu işle dolduruyordu. Bu, onun hayata tutunma şekliydi. Ekipler bu zorlu geçmişin içinde son dönemde hayatında kimlerin bulunduğunu anlamak için çevresindekilerle görüşmeye başladı. Kız kardeşi o akşam bir etkinliğe katılmayı planladığını ancak oraya hiç ulaşmadığını, telefonunun da kapalı olmasının alışılmadık olduğunu ifade etti. Onun için bu durum sadece garip değil, aynı zamanda tehlikeli bir işaretti. Polis telefon kayıtlarını inceledi. Son konuşma kız kardeşiyle yapılmıştı. Sıradan bir sohbetti. Şüphe uyandıran bir ifadeye rastlanmadı. Ardından aracına odaklanıldı. Arabanın içinde ya da çevresinde herhangi bir zorlanma, mücadele izi ya da kriminal bulguya rastlanmadı. Bu durum olası bir kaçırma veya saldırı senaryosunu zayıflatıyordu. Ancak araştırmalar derinleştikçe dikkat çeken başka bir detay ortaya çıktı. Annesinin kaybı sonrası yaşadığı maddi sıkıntılar nedeniyle gazeteye ev arkadaşı aradığına dair ilan verdiği öğrenildi.
2012 yılında verilen ev arkadaşı ilanı, genç kadının hayatına yeni birinin dahil olmasına neden olmuştu. Yapısı gereği dikkatli ve seçici davranan kadın, görüşmeye gelen her adayı özenle değerlendiriyordu. Kız kardeşi bu görüşmeler sırasında 54 yaşındaki Kwang Chol'un olumlu bir izlenim bıraktığını ve sonunda onunla aynı evi paylaşmaya karar verdiklerini belirtmişti. Kwang, dışarıdan bakıldığında sessiz, içine kapanık ve kendi dünyasında yaşayan bir adamdı. Kendini bir iş insanı olarak tanıtıyordu. Aralarındaki ilişki zamanla belirli bir mesafe içinde gelişti. Hatta birkaç kez genç kadını kendi kız kardeşi gibi gördüğünü söylemişti. Bu ifadeler aralarındaki yakınlığın düzeyini gösteriyordu. Öyle ki kadın adamın kuzenine matematik derslerinde bile yardım etmişti. Bu dönemde genç kadının hayatında bir başkası daha vardı. Kısa bir süre önce Paul Lopez adında biriyle görüşmeye başlamıştı. İlişkileri henüz çok yeniydi ancak düzenli iletişim halindeydiler. Polis, kayboluşun ardından bu iki erkeğe odaklandı. Hem Kwang hem de Paul, genç kadının kayıp olduğunu fark etmelerine rağmen hiçbir kayıp ihbarında bulunmamışlardı. Bu detay, soruşturmanın seyrini etkileyen ilk kırılmaydı. Kwang, ilk ifadesinde genç kadının zaman zaman köpeğiyle birlikte uzun yürüyüşlere çıktığını söyledi. Bu yüzden eve dönmemesini başlangıçta garipsemediğini belirtti. Ayrıca yeni bir ilişkinin içinde olduğu için belki sevgilisinin yanında olabileceğini düşünerek kayboluşunu ciddiye almadığını söyledi. Paul ise yaptığı açıklamada kaybolduğu gün öncesinde aralarında hiçbir tartışma yaşanmadığını, son konuşmalarında her şeyin yolunda olduğunu ifade etti. Ancak telefon görüşmesinden sonra ona tekrar ulaşamadığını da özellikle vurguladı. Ekipler bankacılık sistemleri ve mobil veriler üzerinde yaptığı incelemede kadının hesaplarında hiçbir hareketlilik tespit edemedi. Kartlar kullanılmamıştı, telefon son sinyalini kaybolduğu sabah vermişti. Kamera kayıtları olası bir dış müdahaleyi anlamak için incelenmeye başlandı. Ancak binanın çoğu kamerası doğrudan daireye ya da iç koridora bakmıyordu. Otopark sisteminin kayıtları ise yalnızca sabah saatlerine kadar izlenebildi. Sonrasında görüntü dosyalarının eksik olduğu fark edildi. Ancak kritik bir detay tam da o görüntülerde ortaya çıktı. Saat sabah 8.30'da genç kadının pijama altı ve atletiyle eve döndüğü kayda geçmişti. Bu, onun son kez görüntülendiği andı. Görüntülerde yalnızdı. Kameralar başka bir hareketlilik kaydetmemişti. O andan sonra nereye gittiği tamamen karanlıktaydı. Polis, kamuoyuna açık bir çağrıda bulunarak bölgede yaşayanlardan yardım istedi.
Aynı zamanda Santa Ana'daki Calvary Kilisesi'nde onu tanıyanlar tarafından dua nöbeti başlatıldı. Umutla bir iz aranıyordu. Soruşturmanın seyri artık daha sert ilerliyordu. Polis, genç kadının yakın çevresinde bulunan Kwang ve Paul'u şüpheli listesinin başına aldı. Paul, kaybolduğu gün saat 16'da işe gittiğini ve bunu iş yerinden alınacak kayıtlarla kanıtlayabileceğini söyledi. Ayrıca kullandığı araçta takip cihazı olduğunu belirtti. Elde edilen veriler Paul'ün söylediklerini doğruladı. Böylece şüphe listesinden adı silindi. Ancak geride önemli bir bilgi bıraktı. Genç kadının kısa bir süre önce ev arkadaşının ekonomik sıkıntılar yaşadığını, kira ödemelerini geciktirdiğini ve bu durumdan rahatsız olduğunu anlattığını söyledi. Bir tartışma sırasında adamla konuşurken telefonun hoparlörde olduğunu, kadının sinirli bir şekilde bu durum böyle devam ederse eşyalarını toplayıp evi terk etmesini istediğini duyduğunu belirtti. Daha sonra yüz yüze yaptıkları görüşmede ev arkadaşının birkaç hafta içinde evden ayrılacağını söylediğini de aktardı. Bu bilgi soruşturmanın yönünü tamamen değiştirdi. Ekipler dikkatini Kwang Chol üzerine yoğunlaştırdı. Davranışları incelenmeye başlandı. Polis, onun genç kadının kayboluşunun ardından düzenli olarak kütüphaneye gittiğini ve burada saatlerce sessiz bir şekilde oturduğunu fark etti. Soruşturmanın merkezine yerleşen Kwang Chol hakkında kapsamlı bir araştırma başlatıldı. Geçmişine inildikçe gölgede kalmış detaylar birer birer ortaya çıkıyordu. Adamın Tennessee'den Kaliforniya'ya taşındığı öğrenildi. Miras meselesi nedeniyle kız kardeşiyle yaşadığı şiddetli bir tartışma sonrası aralarında uzaklaştırma kararı alındığı belirlendi. Ayrıca 86 yılında karıştığı saldırı ve darp vakası polis kayıtlarında yer alıyordu. Bu suçtan ceza almamıştı ancak 2011 yılında alkollü araç kullanmaktan tutuklandığı bilgisine de ulaşıldı. Yakın çevresi oldukça sınırlıydı. Sosyal ilişkileri yok denecek kadar azdı. Son zamanlarda daha çok genç kadının arkadaş çevresiyle vakit geçirmeye başlamıştı. Bu durum dedektiflerin dikkatinden kaçmadı. Hayatına bu kadar dahil olması araştırmanın yönünü değiştirdi. Kız kardeş Lucy yeniden ifadeye çağrıldı. 2012 yazında adamın kendisini aradığını ve ona karşı romantik hisler beslediğini söylediğini anlattı. Hatta bir çocuk sahibi olma isteğini bile dile getirmişti. Bu konuşmayı kardeşiyle paylaştığında onun sakin kalarak konuyu tatlı bir dille kapattığını, bu duygulara karşılık vermediğini ama incitmeden geri çevirdiğini aktardı. Bu, Kwang'ın genç kadına karşı saplantılı bir ilgi duyduğuna işaret ediyordu.
Bu sırada bir komşu dikkat çekici bir detay paylaştı. Olay günü adamı gördüğünü, kollarında belirgin çizikler fark ettiğini söyledi. Sebebini sorduğunda çalılıklara düşüp yaralandığını anlatmıştı. Polis aynı konuyu sorgulamada tekrar gündeme getirdi. Çiziklerin sebebi sorulduğunda ise komşusuna anlattığından tamamen farklı bir açıklama yaptı. Bu çelişki dedektiflerin dikkatini iyice yoğunlaştırdı. Kollarındaki izlerden DNA örneği alındı ve analiz için laboratuvara gönderildi. Ancak sonuçlar çıkana kadar Kwang gözaltında tutulmadı. Adam üzerindeki şüphe bulutunun farkında değildi. Basına röportajlar veriyor, kamuoyunu ikna etmeye çalışıyordu. Maribel'e zarar vermediğini ısrarla savunuyordu. Fakat söylemlerindeki tutarsızlıklar her geçen gün daha fazla görünür hale gelmişti. Tüm bu süreçte düzenli olarak kütüphaneye gitmeye devam etti. Saatlerce sessizliğin ortasında vakit geçiriyordu. Bu alışkanlık dedektiflerin dikkatini tamamen bu noktaya yöneltti. Kütüphane görevlisinin bilgisayarların kapatıldığında verileri sıfırlandığını belirtmesi üzerine özel bir bilgisayar belirlendi ve adamın bunu kullanması sağlandı. Bu sırada kolundaki çiziklerin sonuçları çıkmış ve herhangi bir kanıt bulunamamıştı. Ertesi gün veriler incelendiğinde ilk bakışta sıradan görünüyordu. Kwang, sosyal medya hesaplarına göz atıyor, hakkında yapılan paylaşımları takip ediyordu. İnsanların düzenlediği arama organizasyonlarını inceliyor, yürüyüşleri nerede yaptıklarına bakıyordu. Ardından tarayıcı geçmişinde dikkat çeken bir arama tespit edildi. Adam internette insan vücudu ne kadar sürede çürür ifadeleri aramıştı. Dedektiflerin şüphelerini kuvvetlendirdi. Bir süre sonra genç kadının ailesinin bir farkındalık yürüyüşü planladığını öğrendi. Organizasyonun yapılacağı kanyon bölgesini haritada açtı. Ardından ekranı yakınlaştırdı ve haritayı daha ıssız, insan eli değmeyen bir noktaya kaydırdı. Orada uzun süre ekrana baktı. Sessizce haritada gezindi, durdu, ardından sekmeyi kapattı. Bu davranış sıradan bir meraktan çok daha fazlasını yansıtıyordu. Dedektifler 17 Mayıs günü adamın harita üzerinde incelediği noktaya ulaştı. Uzak, ulaşımı zor bir kanyondu. Toprağın hemen altında, sığ bir çukurda ileri derecede bozulmuş bir kadın bedeni bulundu. Sıcak havanın etkisiyle cansız beden büyük oranda çürümüştü. Otopsi yapılamadığı için kesin olarak yaşamına nasıl son verildiği belirlenemedi. Ancak üzerindeki dövme sayesinde kimlik tespiti yapılabildi. Bulunan cansız beden Maribel Ramos'a aitti. Bu gelişme üzerine Kwang tekrar sorguya alındı. Bu defa ortam çok farklıydı. Artık ortada yalnızca bir kayıp değil, bulunan bir cansız beden vardı. Sorgu daha sert, daha yoğun ilerliyordu.
Tüm elde edilen veriler ve Kwang'ın çelişkili ifadeleri onu işaret ediyordu. Orange County Polis Departmanı, ev arkadaşı Kwang Chol'un cinayet şüphelisi olarak tutuklandığını resmi olarak açıkladı. Soruşturma derinleştikçe toplanan tüm deliller ve Kwang Chol'un çelişkili davranışları, Maribel Ramos'un yaşamına nasıl son verildiğine dair karanlık tabloyu yavaş yavaş aydınlatıyordu. Dedektifler, olayın 2 Mayıs 2013 Perşembe gecesi yaşandığına inanıyordu. Evde kira borçları nedeniyle alevlenen bir tartışma yaşandığı bilgisi dosyaya girmişti. Savcılığa göre genç kadın, geçmişte aldığı yakın dövüş eğitimi sayesinde uyanıkken kolayca etkisiz hale getirilebilecek biri değildi. Bu nedenle saldırının uykusundayken gerçekleşmiş olabileceği değerlendirildi. Nefessiz bırakılma ihtimali üzerinde duruluyordu. Şüpheli, genç kadının cansız bedenini kendi aracının bagajına yerleştirmiş ve daha önce harita üzerinde işaretlediği ıssız bölgeye doğru yola çıkmıştı. O bölgeye ulaşmak için dikenli tellerin arasından geçmesi gerekmiş, kollarındaki çizikler de bu sırada oluşmuştu. Geri döndüğünde yatak odasındaki bir yastık kılıfı ve bazı kişisel eşyaları yok etmişti. Her detay olayın soğukkanlı bir şekilde planlandığını gösteriyordu. Dava süreci kayboluşun üzerinden yaklaşık 14 ay geçtikten sonra başladı. İlk duruşmada Kwang Chol suçsuz olduğunu yineledi. Ancak savcılık Maribel'in kaybolmadan 2 hafta önce acil yardım hattını aradığı bir konuşmayı mahkeme kayıtlarına sundu. Genç kadın o konuşmada şu cümleleri kurmuştu. "Sadece bilmenizi istiyorum. Eğer bana bir şey olursa bunu oda arkadaşım Kwang yapmıştır. Bu akşam aramızda bir tartışma oldu. Dürüst olmak gerekirse artık onun yanında kendimi güvende hissetmiyorum. Ona ay sonuna kadar evden çıkmasını söyledim. Irak'tan döndüm, travma sonrası stres yaşıyorum. Bu yüzden ona silahım olduğunu söyledim. Ama aslında yok. Sadece korksun diye söyledim. Tavırları çok garipti. O an hayatımdan endişe ettim." Operatörün "O senin erkek arkadaşın mı?" sorusuna genç kadının verdiği "Hayır, sadece oda arkadaşım" yanıtı, savcıların davayı cinayet yönünde derinleştirmesine neden oldu. Savunma tarafı ise tamamen farklı bir tablo çizdi. Avukatlar, Maribel'in yaşamına dairesinde son verildiğini kabul ettiler ancak bunun şüpheli tarafından gerçekleştirilmediğini savundular.
Genç kadının askerlik sonrası psikolojik sorunlar yaşadığı, tıbbi bir rahatsızlığı olabileceği, hatta bağımlılık geçmişi bulunabileceği gibi iddialar öne sürdüler. Adamın tek hatasının cansız bedeni bulunduğu yerden usulsüz şekilde taşıması olduğunu savundular. Otopsi yapılamadığı için kesin nedenin bilinmediğini ve cinayetin varsayımlara dayandığını vurguladılar. Savcılık ise başka bir noktaya dikkat çekti. Şüphelinin genç kadına takıntılı olduğunu, onun dışında yakın ilişkisi olan kimsenin bulunmadığını ve evden kovulmayı hazmedemediğini söyledi. Bu iddiaların ardından söz alan Kwang, mahkeme salonunda şu ifadeleri kullandı. Maribel'i herkesten çok özlüyorum. 440 gündür bu duvarların içindeyim ve her gün onu düşünüyorum. Ailem benden özür dilememi istiyor. Ben yapmadığım bir şey için özür diliyorum. Belki bir gün gerçek ortaya çıkar. Soruşturmanın sonunda Kwang Chol ikinci derece cinayetten suçlu bulundu ve hapse gönderildi. Bu kararın ardından avukatlar itiraz etti ve davayı temyize taşıdı. Kwang ise suçsuz olduğunu savunarak bir mektup kampanyası başlattı ve hakime mektuplar göndermeye başladı. Mahkeme başkanı kararı kesinleştirmeden önce adli tıp uzmanı ve dairede arama yapan polislerin ifadelerine tekrar başvurdu. Adli tıp uzmanı, Kwang'ın kollarındaki çiziklerin bir sürtünmeye bağlı olduğunu ve herhangi bir tırnak izine rastlanmadığını belirtti. Polisler ise dairede 7 kez detaylı arama yapmalarına rağmen ne DNA, ne parmak izi, ne de fiziksel bir kanıt bulamadıklarını ifade etti. Mahkeme, Kwang hakkında elde edilen tek somut delil olan kütüphane bilgisayarındaki internet aramalarını esas aldı. 12 Eylül 2014 tarihinde mahkeme başkanı son kararını açıkladı. Kwang Chol, ikinci derece cinayetten suçlu bulunarak 15 yıl sonra şartlı tahliye başvurusunda bulunma hakkıyla ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. Maribel'in bu hayattan nasıl koparıldığı hiçbir zaman netleştirilemedi. Ortada adamı doğrudan suçlayacak kesin ve fiziksel bir kanıt bulunmuyordu. Tüm süreci şekillendiren yalnızca varsayımlardı. Onun gerçekten masum olup olmadığı, dava boyunca cevapsız kalan en derin sorulardan biri olarak kaldı. Dedektiflerin elde ettiği veriler, şüpheli internet aramaları, genç kadının acil yardım hattında dile getirdiği korkuları ve aralarındaki gergin kira tartışması, jüriyi ikinci derece cinayet kararı vermeye yöneltti. Ancak bedenin ileri derecede bozulmuş olması nedeniyle nasıl hayatını kaybettiği asla belirlenemedi. Bu dosya yakın ilişkilerde güvenin ne kadar kırılgan olabileceğini ve saplantının nasıl geri dönüşü olmayan sonuçlara yol açtığını gösterdi.
Ailesi ve sevenleri adaletin sağlandığına inansa da genç kadının yokluğu geride kapanmayacak bir boşluk bıraktı. Bu dava ardında yanıtlanmamış sorularla birlikte gerçek suç hikayelerinin karanlık ve sarsıcı doğasını bir kez daha ortaya koydu. Zamansızca kaybettiği ruhunun huzur bulması dileklerimle ben Sessiz Gece. Videomuzu beğenerek bizlere büyük bir destek sağlayabilirsiniz. Yorumlarda buluşmak, başka bir videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.